Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben satış danışmanınız Zafer Buyruk. K R T Otomotiv'den herkese bol bol selamlar. Evet, bugünkü videodaki konuğumuz Egea Cross'umuz. iki bin yirmi bir yılında gündeme gelen bir aracımız. Hatchback platformunda, yani Egea Hatchback platformunda hazırlanan bir aracımız. Egea Cross versiyonumuz, crossover da diyebilirsiniz. Hatta aracımız normalde S U V segmentinde yer almıyor ama bu başarısından dolayı şu anda ikinci el ilanlarda dahi S U V segmentinde yer alıyor. Ee, bu segmentte emeği geçen, daha doğrusu bu segmente adını yazdıran Cross aracı üretimini yapan tüm dostlara, çalışanlara öncelikle tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. iki bin yirmi bir yılında gündeme gelen bir aracımızdı bu. Egea Hatchback platformunda hazırlandı. Egea Hatchback'e göre ne farklılıklar vardı? Şöyle önden baktığımız zaman görüyorsunuz crossover tarzı tamponlarımız mevcut. Hemen yan tarafa geçelim. Burada yan dodiklerimiz var. Yine arka kısımda da aynı şekilde ve yine ön tampon gibi arka tampon da crossover tarzı bir tampona sahip. Hatchback'ten farkı neydi? dört santim yerden yüksekti. Bir de tavan rayımız var, bunu da unutmayalım. Toplama baktığımız zaman da Egea Hatchback'e göre yedi santim daha yüksek bir araç. Yani içine bindiğimiz zaman, e, araçtaki o yükseklik hissini veren bir araç. Arazi şartlarında altını yere değmemesi, yüksek durması, gerçekten asfalta da yakışması Egea Cross'un, e, çok başarılı bir model olmasını sağladı. Görmüş olduğumuz aracımız Egea Cross'un orta donanımı. Egea Cross'ta hangi donanımlar vardı? Street başlangıç donanımı ve son dönemde gündemde olan Street Plus paketimiz var. Yeni bir versiyonumuz bu. Orta donanım Urban ve en üst donanım da Lounge. Bu normal bildiğimiz standart Lounge sevgili takipçilerimiz. Standartlarında neler var neler yok onlardan bahsedeceğiz. Süspansiyon sisteminden bahsedeceğim biraz. E, mevcutta bulunan bu aracımızdaki motor seçeneği, yakıt verileri, hızlanması gibi bir takım teknik verilerden bahsedeceğim. Ama öncelikle e, standart Lounge aracımızda neler var onları bir detaylandıralım. İlk başta şöyle e, göstereyim basit bir olarak. İki tane bu şekilde anahtarsız giriş sistemi olduğunu ifade eden anahtarlarımız var. Aracımızda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma standart olarak bulunuyor. Mesela şu an aracımız kilitli. Anahtarımız elimizde ya da cebimizde. Bu şekilde elimizi yaklaştırarak e, aracımızı açabiliyoruz ve aynı şekilde burada bulunan düğmeler vasıtasıyla da aracımızı aynı şekilde kilitleyebiliyoruz. İç kısma geçtiğimiz zaman da anahtarsız çalıştırma bölümüne e, detaylandıracağız. Dış kısmına bakalım. Bu araçta neler var? Diğer paketlere göre farklı olarak. Satin krom dikiz ayna kapaklarımız mevcut. Ve bakın tavan rayımız yine aynı şekilde satin renginde. Kapı kollarımız yine aynı şekilde. Ve yan marşpiyerlerimiz de devam ediyor. Bu arada yan marşpiyer görüyorsunuz. Yan basamak diyoruz biz buna. Birazdan o detayları anlatacağım. Ve yine on yedi inç elmas kesim jantlarımız var. Buralar mat siyah, piyano bile kaplama gibi ama mat renginde hoş bir rengi var. Ve buralarda satin e, krom kaplamalı elmas kesim dediğimiz jantlarımız var. E yine buradan devam eden satin krom crossover tarzı ön tamponumuzdaki renkleri görüyorsunuz. Şöyle farlara bir daha basalım. Açalım aracımızı. Bakın e, zaten Urban'dan itibaren gündüz led farları standart. Bu arada farlarımız kısa ve uzun olarak led teknolojisine sahip e, farlarımız mevcut. Tüm kullanıcılar e, gece yolculuklarında oldukça çok memnunlar bu farlarımızdan. Aynı zamanda arka stoplarda da yine led teknolojisi sunuluyor ve arka plak aydınlatmalarımız da tüm Egea ya da Egea Cross donanımlarında olduğu gibi yine led olarak yanıyor. Bakalım başka nelerimiz var? Sis farımız var. Sis farlarımız viraja duyarlıdır, e, statiktir. Yani direksiyonu sola çevirdiğiniz zaman ya da e, sol sinyali verdiğimiz zaman farlarımızın açık olması gerekiyor. Sisler bağımsız olarak açılmadığını düşünürsek sola döndüğümüz zaman ya da sol sinyali verdiğimiz zaman sola doğru sis farlarımız yanmakta. Sağa doğru çevirdiğimiz zaman da sağ sis farlarımız yanmakta. Bu da yine bizim e, Egea Sedan Easy Plus, Egea Sedan Urban, Lounge ya da bahsettiğimiz Cross donanımların tamamında standart bir özellik sis farı. Devam ediyoruz. Aracımız metalik kurşun gri renginde. E, yakıştığını düşündüğümüz bir renk. Cross'ta başka hangi renklerimiz var? Beyaz rengimiz var. Daha sonra yine metalik renk olarak paprika turuncusu var, lansman renklerimizden bir tanesi. Ve son dönemde yine gündemde olan metalik okyanus mavi var. Yani gerçekten aracımızın renkleri birebir e, araca uyum sağlayan ve hoş duran e, detaylar. Şimdi e, şöyle yan tarafa geçelim Tuğba Hanım. <clears throat> Şöyle arka kısma doğru geçelim. Bagaj kısmından bahsetmek istiyorum. Arka bölüme geçmişken yine arka tampondaki crossover tarzı tamponu görüyoruz. Yine satin detaylarla süslenmiş. Ve üç noktadan park sensörümüz mevcut. Oldukça geniş açıyla e, sürücüyü emniyetli bir şekilde park yapmasını sağlıyor. Ve detaylardan bir tanesi bu Lounge donanımında. Şuraya görüyoruz. Burada aracımızda geri görüş kamera standarttır. E, Lounge versiyonumuzda. Bagajımızı açalım. Bakın açtığımız zaman bile farların gündüz ledler ve arka stoplar led demiştim. Bunların detaylarını da burada görebiliyorsunuz. Ve plak aydınlatmaları da görmüş olduğunuz gibi led teknolojisine sahip. <clears throat> Evet, bagajımız dört yüz kırk litre.
Şöyle baktığınız zaman ger- gerçekten geniş, yani ailelere hitap eden, yani dört kişilik bir ailenin yükünü kolaylıkla taşıyabilecek bir bagaj hacmimiz var. Ee, burada görmüş olduğunuz üzere bir bagaj havuzumuz var. Bunlar ekstradır. Ee, az önce bahsetmiştim yan basamak gibi bir takım ekstralardan. Az sonra tekrardan bahsedeceğiz. Tuğba Hanım şöyle gelelim. Ee, crosslar, hatchbackler artık stepne bulunmuyor araçlarımızda. Tamir kitiyle birlikte geliyor. Pompa ve jel var. <clears throat> Yani minik patlamalarda ya da e, lastik havasının kaçması durumlarında hemen pratik olarak çözüm sağlayabileceğiniz noktalar. Stepnenin e, olmaması aracın hafifliğini sağlamış oluyor. Aynı zamanda da e, bagaj hacminin daha geniş olmasını sağlıyor. dört yüz kırk litrelik bagaj hacmine bu şekilde ulaşılmış oluyor. Bu arada yine launch versiyonumuzda on iki voltluk çakmak girişi standart olarak bulunuyor. Burada da bir bagaj aydınlatmamız mevcut. Arka koltuklarımız da asimetrik olarak yatabiliyor. Bu da pandizotumuz. İsteğe bağlı olarak bunu zaten pratik şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bagajı da buradaki tutma noktalarından kapatabiliyoruz. Evet, devam ediyoruz tanıtımımıza. Ee, ben biraz da süspansiyonlardan bahsetmek istiyorum. Aracımız yerden yüksekliği olması sebebiyle süspansiyonlarının e, yüksek bir araca, yani S U V tarzı, böyle crossover tarzı bir araca uygun olması için ona göre dizayn edilmiş süspansiyonlar vardır. Ön ve arkada her, her ikisi de teleskopik amortisörlüdür. Önler e, MacPherson tipidir ve arkalarda ya, yarı bağımsızdır. Şimdi ben kapımı açayım, bir motordan bahsetmek istiyorum. Mevcutta bulunan, hazırda bulunan aracımızdan bahsediyorum. <clears throat> Evet. Motorumuzu açalım. Evet. Efsane motorumuz dünyanın en iyi dizel teknolojisine sahip Multijet iki teknolojisi. Aracımız bir altı motordur. on altı valftir. altı ileri otomatik vitestir. Çift kavrama ve şanzımana sahip, yani sarsıntısız vites geçişlerini sarsıntısız şekilde daha konforlu hale getiren dayanıklı, uzun ömürlü bir şanzımandır. Hemen mekanik garantisinden bahsediyorum. beş yıl veya yüz bin kilometre bu aracımızın mekanik garantisi var. Diğer Egea'larda olduğu gibi. İsterseniz siz bu garantiyi bir yıl daha uzatabiliyorsunuz ya da e, kilometre olarak daha fazla kilometre satın alıp uzatılmış garanti satın alabiliyorsunuz. Aracımız yüz otuz beygirdir ve üç yüz yirmi Newton metre torka sahiptir. Şimdi bu yüz otuz beygire ne zaman ulaşıyor? üç yüz yirmi torka ne zaman ulaşıyor? Onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. üç yüz yirmi Newton metre torka bu aracımız bir altı Multijet yüz otuz beygirlik aracımız Yaklaşık bin beş yüz devirde ulaşıyor. Bu çok kısa bir süre. bin beş yüz devirde maksimum torka ulaşıyor ve üç bin yedi yüz elli devir dakikada da yüz otuz beygirlik gücü sağlamış oluyor. Gerçekten çok performanslı bir araç. Bakım aralıkları da yirmi binden yirmi binedir ya da yılda birdir. Hangisi önce olursa. Garantiden bahsettik ve yakıt tüketimini de söylemek istiyorum. W L T P raporlarına göre bu aracımızın ortalama yakıt tüketimi dört nokta altı litredir. Tabii bu yol şartlarına, lastiğin cinsine, markasına, havasına, hava şartlarına, rakıma göre değişebiliyor. Bu minimum ölçülen bir değerdir. Aracımız yüz kilometrede ortalama, yani şehir içi, şehir dışı, e, genel karma anlamında söylüyorum. W L T P bu Avrupa normlarına göre e, dört nokta altı litre yakıt tüketimine sahip. Tabii az önce bahsettiğim gibi bu tüketim verileri normal değerler değildir. Kullanım şartlarına göre bu değişkenlik sağlayabiliyor. Evet, tekrar merhaba. Aracımızın içerisindeyiz. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma var demiştik aracımızda. Bunu bir köşeye koyabiliriz. Fark etmez. Standart launch versiyonumuzu anlatıyorduk. Bu aracımızda neler var neler yok. Öncelikle şu start stop düğmemizi görelim. Ee, şöyle bir aracımızı öncelikle uyandıralım. İlk etapta göze çarpan yedi inç büyüklüğünde dijital göstergemiz mevcut aracımızda. Ee, otomatik yanan farımız mevcut. Yani tünele girdiğiniz zaman ya da hava kararınca otomatikman kendi yanan far sistemi. Ee, ve dediğim gibi uzun kısa ledlerimiz var. Sanırım karşı tarafa yansıyordur. Bakın sol sinyali verdiğimiz zaman sol sis yanıyordu. Sağ sis, sağ sinyal verdiğimiz zaman ya da direksiyonu sağa doğru çevirdiğimiz zaman sağ sis, statik sis farları. Tabii ki bunları ekranın, e, aracımızın sol göğsünde bulunan düğmelerden de aktif ve pasif hale kendiniz getirebiliyorsunuz. Yine e, direksiyonumuz elektrik desteklidir. Yükseklik e, ve derinlik e, ayarına sahip. Aynı zamanda deri direksiyonumuz var. Deri vites topuzumuz, deri vites körüğümüz. Bunlar aracın standartlarında. Hemen burada cep telefonunuz uyum sağlıyorsa telefonunuzu koyduğunuz zaman e, telefonunuzu kablosuz şekilde şarj etme özelliği olan e, bir kısım var. Burada da telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bu yine Launch'ın standartlarında olan bir şey. Aynı zamanda dikiz aynalarımızda kör nokta uyarı sistemi var. Yine bu da Launch'ın standartlarında. Başka nelerimiz var? Kendiliğinden kararan dikiz aynası var. Yağmur sensörümüz var. Otomatik yanan far dedik. Ve en güzel noktalardan bir tanesine geliyorum şimdi. on inç dokunmatik tablet ekran. Gerçekten hassasiyeti çok iyi. E, görüntü kalitesi çok iyi. Geçişler çok iyi. Ve e, bu cihazımızda aynı zamanda kablosuz şekilde Telefonunuz Android işletim sistemine sahipse Android Auto dediğimiz özellik devreye giriyor. Yani telefonunuzda bulunan Spotify, WhatsApp, navigasyon ekrana yansıyor. Bu özelliği kullanıyorsunuz. Eğer telefonunuz iOS işletim sistemine sahipse Apple CarPlay dediğimiz özellik yine devreye giriyor ve kablosuz olarak. Araçlarımızın tamamında Bluetooth özelliği var. Telefonla ba- bağlayıp konuşabiliyoruz. Ama bu aracımızın bir özelliği daha var. İki kişi birden aynı anda Bluetooth'a bağlanabiliyor. Hatta ekran ikiye bölünebiliyor. Yanınızda oturan bir kişi ayrı bir şey Bluetooth'tan dinleyebilir kulaklığı takarak. Siz kendi araç içinde kumanda edebiliyorsunuz. Bu da e, artı detaylardan bir tanesi. Şimdi bu aracımız dizel otomatik olduğu için bu aracımızda start stop özelliği var. Kırmızı ışıkta duruyorsunuz. Emisyonu e, yaymamış oluyorsunuz. E, frene bastığınız anda da ya da gaza bastığınız anda e, freni ayağınızdan kaldırdığınız zaman, e, ayağınızı frenden kaldırdığınız zaman gaza basınca tekrardan devreye giren start stop özelliği var. İsterseniz bunu buradan devre dışı bırakabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu aracımızda Eco modu var. <clears throat> Eco modu açıkken daha erken vites atar ve bu da daha iyi bir yakıt tüketimi sağlamış oluyor. Yine klimamız tam otomatik elektronik klima. Burada on iki voltluk bir çakmak soketimiz var. <clears throat> Burada U S B girişimiz var. Şanzımanımız burada. Aynı zamanda bu şanzımanı R, N, D ve artı eksi yaparak manuel kullanım keyfi desteği yaşatabiliyor ve altı ileri demiştik. Ee, buradan müzik sistemini açıp kapama düğmemiz var. Yine direksiyonun hemen arkasında <clears throat> yine tüm Egea'larda standart olan ses açma, kapama, frekansları değiştirme, kanal geçişleri gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Yine yumuşak torpidomuz bu aracımızda standart. dört cam otomatikimiz standart. Bir standartı daha söyleyeyim. Aracımızın arka üç camı orijinal fabrikasyon renkli olarak gelir. E, kol dayama yine standart ve e, crossover tarzı özel döşemeli, kaymayan, kir tutmayan diyebileceğimiz özel bir döşemeye sahiptir. E, Egea Cross araçlarımız. Burada bakın yeterli derecede bir e, torpidomuz var. Gördüğünüz üzere bakın torpidoyu açtığım zaman yavaş bir inme sağlıyor. Bu damperler olması, yani bir aşağıya tak diye düşmesi var. Bir de bu şekilde yavaş düşmesi var. İşte bunlar kompakt sınıf, yani C segmenti otomobilin ayrıntılarından bir tanesi. Yine tavan aydınlatmamız var. Yine arka kısım için de var. Görüyorsunuz burada makyaj aynamız var ışıklı. Buraya döndüğümüz zaman da aynı şekilde ışıklı makyaj aynalarımız Egea Lounge'ın standartlarında devam ediyor. Kol dayamamız tüm araçlarımızda standart olduğu gibi e, Lounge aracımızda da mevcut efendim. Evet, diğer güvenlik detaylarından da bahsetmek istiyorum. İşte A B S fren sistemi, virajda savrulmama sistemi E S P, anti patinaj sistemi A S R, devrilme önleyici sistem, altı airbag bu aracımızda standart olarak sunuluyor.
Evet, bugün Lounge'da beraberdik. Bazı detaylardan da az önce bahsetmiştim. Yine o detaylara gelelim. Şimdi bu aracımızda ekstra yan basamağımız mevcut. Servisten isteğimize bağlı olarak yan basamak tercih edebiliyorsunuz. Yine cam kenarlarında satin krom görüyorsunuz. Krom set diyoruz biz buna. Tüm camlarda ve bak kapıların altında mevcuttur. Bir de bagaj kısmının hemen altında aynı set olarak devam ediyor. Bunu e, sonradan satın alabiliyorsunuz. Arka camlar orijinal renkli demiştim. Bakın biz ön cama film de çektirdik. E, bu tür detaylara da yetkili servislerden garantili şekilde sahip olabiliyorsunuz. Mesela bu aracımızda ön kaput koruma filmi var. Yine sağ sol çamurluklarda da kaput koruma filmi var. Bu aracımız müşterinin isteğine göre hazırlanmış bir araç. Bu detayları da yetkili servislerimizden fiyat alarak ya da bizlerden fiyat alarak satın alabiliyorsunuz. Evet, Çorum K R T Otomotiv'den Zafer Buyruk ben. Başka videoda görüşeceğiz inşallah. Çorum'da bizler, Merzifon'da diğer arkadaşlarımız, Amasya'daki çalışma arkadaşlarımız sizleri bekliyor olacak. Telefon numaramız sıfır üç yüz altmış dört üç yüz otuz üç on elli üç. Tuğba Hanım kameranın arkasında sosyal medya uzmanımız, ona da teşekkürlerimizi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Fiat'la hayat daha eğlenceli.